Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bütün dostlara iyi akşamlar diliyorum. Bugün bugün de bu tarafa geçtik. Bura çok güzel eski tarlalar buralar. Çok yoğun kevenli. Ee, koyuna en az on beş gün bizim davara bu tarlalar yeter. Yeter! Hey! Yani buraların kevenini bitirmesi imkansız gibi bir şey. Şşş! Akşam sabah yese bitmez. Çalış! Gölge bastı, bu depe yüksek olduğu için ee, gece kaldığım yerde hemen arka tarafı, bu depenin arkası. Ee, mesafe yakın. Aloş. Çok yoğun bir şey var. Keven var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Topuzları da çok güzel. Alaç bir şey gördü. Ama ben bir şey göremedim ama. Keleş de yürüdü.
Arkadaşlar çok ileri ileride bir tilki tilki çıktı. Çok ağaçlık. Çok tilki yakalanmaz burada. Zaten yakalayamasınlar tilkiyi. Çünkü tilki çok e, faydalı bir hayvan. Onun için tilkiyi yakalamalarını istemem. Derede e, kavakların arasında bu derede e, çok büyük su akardı böyle. Şu, şu anda çok az bir su var. E, zamanında çok çok güçlü su akardı böyle. E, koca koca mallar hotlayıp geçerdi. Şu anda öyle akmıyor böyle. E, her yerde birikmeye, birikimli olan yerlerde içebiliyor koyunlar. Diğer yerlerde su içmesi mümkün değil. Yani böyle az bir su akıyor derede. Dün e, dün bir arkadaş geldi. E, Serdal'ın kardeşimin toklarından on sekiz tane aldı. O on sekiz toklu da enginlerinden almayı kabul ettiği için enginlerinden aldı. Yani kalan toklar ee, çok süper. Arkadaş dün geldi burada. Aldı gitti. Biraz da sohbet ettik arkadaşlar. Çüş!
Sohbet ettik. Arkadaşın herhalde bir yirmi kadar koyunu varmış anlattığına göre. yirmi kadar koyunum var diyor. Bir komşunun da var yine yayıyoruz diyor. Ee, Mısır'a bıraktık diyor da var diyor. Mısır'da diyor koyun çok yedi diyor. Koyun, koyun öldürmüşler birkaç tane. Ee, anladığım kadarıyla biraz şey tecrübesiz arkadaşlar. Acar koyunu bırakmışlar Mısır'a. Koyunda hep ee, ölen koyunların diyor hep tıkanmış diyor, mısır dolmuş diyor. Mısırı çok yemiş. Hayvanlar telef olmuş. Her videoda da belirttiğim gibi arkadaşlar, ee, bilmiyorsanız çevrenizde bilenlerine temas kurun. Bilenlere sorun. Hayvanınızı telef etmeyin. Yani insanlar sanki ee, davar bir anda uğradığı tarlayı bitirsin, hepsini yesin gibi şeye kapılıyorlar. Bilmiyorsan e, bilene soracaksın, ondan sonra bırakacaksın. Çöş! Bilmiyorsa bilene soracak. Yani bugün on tane e, yanılmıyorsam on tane koyundan bahsediyor telef olan. on tane koyun bugün iyi para yani, en kötü ihtimal su yatsa yüz elli lira. Çöş! Çöş! Biz orada diyor sürekli diyor pancarda yayıyoruz diyor. Yani kendi daha yeni başlamış ama e, komşulardan bahsediyor. Pancar yayıyorlar diyor. Çöş! E, sa sağlıklı kuzu, kuzu da alamadıklarını da belirtiyor. Çöş! Demek ki söylediğimiz gibi bu pancar Pancar işi koyunun düşmanı. Kes! Çoban için rahat. Yani çoban diyor ki ben rahat edeyim. Bir de bu Türk milletinde bir anlık bir gösteri vardır. Anlık gösteriyi severler. Yani ileriyi düşünmeden anlık koyun tez etlenir. Koyun etlenince o da hoşuna gidiyor. Şşş, ama nasıl etleniyor? Oraya bakmaz. Çöz! Orasını düşünmeden ee, bırakır. Yani pancara damızlık davar bırakılmaz. Yani koyun on tane koyun niye telef edeceğiz? Bilinçsizlik böyle bir şey. Çöz! Bizim de yani biz anlatıyoruz ama sanki biz tam bunu e, biliyor değiliz. Daha halen bilmediklerimiz var. Yıllar oldu ama daha bilmediklerimiz oluyor. E, hata işleyince o hatayı tekrarlamıyoruz. O hatayı bir daha bir daha bir daha üst üste tekrarladı mıydım? O e, büyük zarar açar. Kes! Şöyle araziyi de gösterelim arkadaşlar. Diyor bir noktaya odaklanıyorsun, orada tutuyorsun kamerayı diyorlar. Ee, Koyunun bu koyunda bir e, keyifsizlik vardı sabahtan. E, yüz, yüzü kötüydü, böyle asık duruyordu. Bir iğne yaptık. Şu anda yüz, yüzü düzeldi ama daha halen e, böyle iyi yayılmıyor. Çöz! Bazı yerlerde e, uyuz diyorlar. Bazı yerlerde kel diyorlar. E, böyle özellikle koyunların burunlarında, kulaklarında e, zamanla yara olur. Tüyü döker, oranın tüyünü kaşır durur. Çöz! İki tane, bir toklu da bir tane de e, koyunda hafif vardı. Onlar ilaçladım. Bunu yapan arkadaş çarşıda bir veteriner Süleyman diye bir arkadaşımız. Gerçekten de e, bunu çok güzel yap, yapıyor bu ilacı. Kendi bir şeyler kattığını söylüyor. Katarak yapıyor. E, bir sürdü müydüm? Bir veya iki, iki sefer sürdü müydüm? Tertemiz yapıyor hayvanı. Yani bu, burada gerçekten de bu konuda başarılı. Yani bir sefer sürüyorsun, bir daha sürdü müydü? Bir de innesini yaptı mıydı böyle paraziti? Tamam. Ondan sonra ee, tertemiz oluyor hayvan. Bir sıkıntı yaşamıyor ondan sonra. Şimdi davar yatarken iki tanesi de vardı. Onları sürdük. İki gün sürmeden tertemiz çıkar.
Alaç, alacına keleş geldi. Keleş de orada duruyor. Şöyle video çekerken kamera iyi olacak. Daha güzel çıkar. Burada arkadaşlar eğer destek verirlerse ileriki dönemde de ee, daha güzel çekimler yapmak için iyi bir makine alırız. Çöz! Ama arkadaşlar e, abonelerin e, yüzde yüzde ikisi anca des, şey yapıyor, yorum yapıyor. Yüzde ikisi bile yorum yapıyor ama bakıyorlar. E, yüzde biri diyelim yorum yapsa çok düşük. Bu çukur da burada bu taştan şu kayalar açı şöyle ağal varmış zamanında burada da. Ee, e, düşünüyorum insanlar demek ki e, birçok yere böyle ağlar yaparak hayvancılığı sürdürmüş. Şimdi bizler ise her şey basit. Ee, bütün aletler var. Ahşap, ahşap desen her yerde var, ağaç. Bilmem, imkanlar elverişli ama şimdi eski adamlar gibi çalışmıyoruz biz. Eski insanların yani yüzde bir kadarını çalışmıyoruz.
Sırtı soğudu koyunun gölgede. Biraz sırtı soğuyunca kevene daha iyi asılıyor. Kes! Koyun sakin. Akıllı yay diyor. Böyle gezeyim demiyor. Koyunun ee, kuyruğunu ilaçladım ama daha halen sinekler dolaşıyor. Yani bir birkaç tane koyun da böyle ee, kuyruklarında sinek atmış. E ne kadar da erken müdahale etsen de e, yara açıyor. Bereket gelirken vuruyor, giderken vuruyor böyle. Bu bereketin işi böyle. Gelirken giderken böyle vura vura.
Kalan tohumlar böyle arkadaşlar. Bunları da ileriki zamanda satacağını söylüyor. Dört dörtlükler. Gördüğünüz gibi böyle dört dörtlük tohumlar. Şu bu tohlu benim tohlu. İşte benim koçlarım bu. Ee, yani burnu, kafa yapısı, kendisi dört dörtlük böyle vücut şeyi var. Tohlar, kalan tohlar böyle arkadaşlar. İçinde ee, ikinci ikinci sefer kuzlayan koyunlar biraz olsun ee, şey, diğerlerinden farklı arkadaşlar. Biraz olsun diğerleri gibi şey yapmıyor. Yani tabi hayvan iki kuzu büyütmek biraz şey oluyor. Zor oluyor. Çöş! Öyle bir şey de var yok içinde. Ee, böyle düşkün zayıf da var ama yine de ikinci kuzu veren koyunlar e, diğerlerine nazaran biraz daha e, şeyler. Örneğin bu koyun e, ikinci sefer vermişti. Şu koyun yine öyle arkadaşlar. Şu da aynı. Çöz! Aç!
Koyun böyle kevene durur. Yer arkadaşlar. Onun için de eğer arazinizde, bölgeniz, bölgenizde böyle müsaitse, imkanlar güzelse, arazi koşulları, pancar, patates böyle şeylerden uzak durun. Sadece e, bununla onlara da farkı birkaç saat fazla yayarsınız. O pancar patates yaymadığım için bilmiyorum ama tahminim tez doyuyordur. Birkaç saat fark atar. E, ayakta durmanız, gezmeniz. Yani koyunun etlenmesinde e, fark atar. Koyun etlenir. Pancarda, patateste koyun tez etlenir ama e, iki gün sonra da o tarlalar sürülüp koyun girmediği anda o koyun bu koyunun e, bu koyundan daha geriye gider. Çünkü bu koyun gibi boz yemez. O geri geri sırtından yer. Onun için e, böyle anlık rahatlıklarınızı değil de ileriye dönük düşünürseniz <clears throat> daha güzel damızlık taşırsınız. Ama tabi arazi koşullarını bilmediğimiz için belki de arazi uygun değildir, bilmem nedir. Ama imkanlarınız varsa bırakmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olalım. Yorumlarda bulunan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yorum, yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Şu anda internet burada çekmediği için bu videoyu akşam ee, akşam yüklerim. Yukarı çıkınca böyle yükseğe. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.